Bir gün fareler, kendilerini rahat bırakmayan düşmanları kediden kurtulmak için bir plan yapmaya karar verdiler. En azından onun ne zaman geleceğini bilmenin bir yolunu bulmak istiyorlardı. Böylece kaçmak için fırsatları olacaktı. Evin kedisinin pençelerinden o kadar korkuyorlardı ki, yuvalarından çıkmaya cesaret edemiyorlardı. Pek çok plan tartışıldı ama hiçbiri yeterince kabul görmedi. Sonunda çok genç bir fare ayağa kalktı. "Çok basit," dedi. "Tek yapmamız gereken kedinin boynuna bir zil takmak. Zili duyduğumuzda düşmanımızın yaklaştığını hemen anlarız." Bu planı bütün fareler çok beğendi ve sevinç çığlıkları atmaya başladılar. Onlar bu fikre sevinirken yaşlı bir fare ayağa kalktı ve şöyle dedi: "Doğrusu plan gerçekten mükemmel. Ama bir soru sormak istiyorum. Zili takmak için kediyi kim yakalayacak? Bir şeyin yapılması gerektiğini söylemek başka, yapmak bambaşka bir şeydir."